Merhaba arkadaşlar, ben Doğukan Polat. Bugün size diş hekimliğine giriş konusu olan ve her diş hekiminin bilmesi gereken dental terminolojiden bahsedeceğim. E, lafı çok uzatmadan başlayalım. Öncelikle arklardan bahsetmemiz gerekiyor. İki adet ark bulunuyor. Bunlardan üst çeneye maksilla, alt çeneye mandibula diyoruz. Şimdi bunları yakından inceleyecek olursak, mandibula tek parça bir kemiktir. Gövdesi şekil olarak at nalına benzer ve yukarıya doğru uzanan iki adet kolu bulunur. Mandibula kemiği ile alakalı bir yapıdan bahsederken de mandibular terimini kullanırız. Mesela birinci azı dişinden bahsediyoruz ve alt çenede. O zaman mandibular birinci azı dişi deriz. E, maksilladan bahsedecek olursak iskeletin yüz bölümünde alt çene kemiğinden sonraki en büyük alanı kapsayan ve çift olarak bulunan bir kemiktir. Alttaki görselde görüldüğü üzere. E, göz çukuru, burun çukuru, ağız boşluğu gibi boşlukların meydana gelmesine yardım eder. Zaten baktığınız zaman çok büyük bir alana tesir ediyor. E, tamamen hareketsizdir ve süturlar haricinde eklemi yoktur. Süturda e, diğer kafatası kemikleriyle birleştiği şu e, yerler arkadaşlar. Konum itibariyle de karışık bir kemiktir. Önemli bir kemiktir. E, maksilla kemiğiyle alakalı bir yapıdan bahsederken de maksiller terimini kullanırız. Mesela birinci azı dişi ama bu sefer üst çenede olan birinci azı dişi. O zaman maksiller birinci azı dişi şeklinde bahsetmemiz gerekiyor. E, orta hattan bahsedecek olursak arkadaşlar aslında orta hat diye bir şey yoktur. Ama bu biz diş hekimlerine yardımcı olması açısından bizim varsaydığımız bir şeydir ve hayali bir çizgidir. Diş arkını vertikal düzlemde ortadan eşit bir şekilde sağ ve sol olarak iki yarıya böler. Şimdi arkadaşlar alt çene ve üst çene olarak ikiye ayırmıştık. Ortadan da orta hat geçiyor. E, baktığınız zaman o zaman dört parçaya ayırmış olduk biz. Bu parçaların her birinde de kuadrant diyoruz. Burada isimlerini ben yazdım güzel bir şekilde. Ve baktığınız zaman hepsi birbiriyle aynı şekilde, hani diş sayısı olarak ve tipi olarak aynı şekilde dört kuadranta ayrılmış. Bunlardan üst maksiller sağ kuadrant, üst maksiller sol kuadrant, alt mandibular sağ kuadrant ve alt mandibular sol kuadrant olarak isimlendiriyoruz. Bu arada unutmamanız gereken bir şey var. Biz sağ ve sol diye bahsederken kendi sağ ve solumuza göre değil, hastanın sağ ve soluna göre bahsetmemiz gerekiyor. Bu hem diş hekimliğinde böyle hem tıpta böyle. Anatomide bunu asla unutmayın arkadaşlar. Az önceki resimde ben resmin içine yazdığım için belki tam olarak anlaşılmamıştır diye bu resmi de buraya eklemek istedim. O resim karışık geldiyse size bu resmi de inceleyebilirsiniz.
Dişlerin isimlerinden bahsedecek olursak, kesici dişler, köpek dişleri, küçük azılar ve büyük azılardan oluşur. Kesici dişlerin diğer ismi ise insizör dişlerdir. Daha çok bu e, ikinci isimlerini kullanacaksınız arkadaşlar. O yüzden bunları öğrenmeye dikkat edin. E, köpek dişlerinin diğer ismi kanin veya küspittir. Küçük azılar premolar veya biküspit, büyük azılar molar veya multiküspit olarak geçer. Dişlerin ağız içindeki konumları çok önemlidir. Bunları belirlemek için orta hattan yardım alırız. Orta hat arkadaşlar biraz önce açıkladığım üzere bizim aslında var olmayan ama hayali olarak düşündüğümüz çizgiydi. Şimdi orta hatta göre diş konumlarından bahsedelim. Anterior dişler ve posterior dişler olarak iki kısımda inceleyeceğiz. Orta hatta yakın olan dişler anterior dişlerdir arkadaşlar. Bunlar insizörleri ve kaninleri içerir. Görsellerden de görebilirsiniz renkli olarak belirtilmiş halde. Anterior dişler arkadaşlar görselde de gördüğünüz üzere bir ark için altı adettir. Posterior dişler ise orta hattan uzakta olan dişlerdir. Premolar ve molarları içerir. Ve görselden gördüğünüz üzere yine bir ark için on diştir. Şimdi bu dişleri incelemeye başlayalım. İnsizör kesici dişler. Santral insizörler orta hatta en yakın olan kesici dişlerdir. Lateral insizörler ise orta hattan sonraki ikinci diştir. Yani arkadaşlar tek tip insizör yok. Bir santral insizör var, bir de lateral insizör var. Ee, aynı şekilde alt çene ve üst çenedeki insizörlerle birbiriyle tam olarak aynı değiller. Bunların hepsinin ayrıntısını daha sonra bahsedeceğiz. Görselden santral ve lateralleri görebilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Kanin dişlerden bahsedelim. Kanin köpek dişleri anterior dişlerin sonuncusudur. Küspit de denir arkadaşlar. Kaninlerin en işlevsel görevi besinleri parçalamaktır. Aynı zamanda bu dişler diğer dişlere sağlamlık sağlar, yani stabilite sağlar. Kökleri de uzundur. Bu diğer ayrıntıları dediğim gibi daha sonra bahsedeceğim. Burada sadece basit bir şekilde size bilgi vermeye çalışıyorum. Şimdi önemli bir şeyden bahsedeceğim. Anterior dişlerde insizal sırt bulunurken posterior dişlerde oklüzel yüz bulunur. Şimdi görseli inceleyecek olursanız arkadaşlar, anterior dişlerin hem ön yüzeyini hem de arka yüzeyini görebiliyorsunuz. O arada ise gördüğünüz şey insizal yüzü oluyor. İnsizal yüz daha çok e, kesme gibi ya da parçalama gibi işlerde e, işlevleri bulunurken oklüzel yüzde arkadaşlar daha çok ezme ve öğütme gibi işleri bulunuyor. Yani o işlerde oklüzel yüz daha etkin görev alırken kesme gibi işlerde insizal yüz daha çok görev alıyor. Ve baktığınız zaman da zaten e, yapı olarak farklı şeyler. Biri daha böyle ince ve çizgi şeklinde gözükürken diğeri daha geniş bir yüzey. Yani ezmek ve öğütmek için daha uygun bir yapı.
Premolar küçük azı dişlerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi posterior dişlerden bahsetmeye başladım ve ilk dişler premolar dişler. Premolarlar arkadaşlar sadece daimi dentisyonda bulunur. Süt premolarları yoktur. Yani çocukların premolar dişleri bulunmaz. Daha sonrasında o süt dişler döküldükten sonra premolarlar çıkmaya başlar. Bir arkta dört tane, her kuadrantta ise iki tane premolar bulunur. Bir ve ikinci premolar olarak isimlendirilir bunlar ve yapıları aynı değildir arkadaşlar. Farklılıklar bulunmaktadır yine. Görselden yapısını inceleyebilirsiniz. Daha sonrasında detaylı olarak bunu da bahsedeceğiz. Molar azı dişlere gelecek olursak arkadaşlar bunlar ağzın en arkasındaki dişlerdir. Posteriorun da en arkasıdır. İşlevleri çiğneme esnasında besinleri ezmek ve öğütmektir. Zaten yüzey olarak baktığınız zaman da gayet geniş bir yüzeye sahip. En geniş oklüzel yüzeye sahip ve çiğneme yüzeyi bu şekilde daha aktif görev alabiliyor. Tüberkül sayıları insanlara ve dişe göre değişebilir ama görünüşleri benzerdir. Burada arkadaşlar birinci ve ikinci moları görebiliyorsunuz bu fotoğrafta ama üçüncü molar gözlenememekte. Dentisyon dişlenmedir arkadaşlar. Dişlerin gelişimi ve ağızdaki konumlanması dentisyonla ilgilidir. İki çeşit dentisyon vardır. Bunlardan birincisi süt dentisyon, bebek dişleri ve ilk dentisyondur. İlk çıkan dişler olduğu için daha sonra bunlar dökülür ve yerine yetişkinlik dişleri çıkar. Yani daimi dentisyon başlar. Daimi dentisyon yetişkin dişleridir. Bu ömrün kalanında kişiye eşlik edecek olan dişlerdir. İkinci dentisyondur. Bu ikisi dışında bir de karma dentisyon diye bir şey duyabilirsiniz. O da süt dişleri dökülmeye başlayıp e, daimi dişler çıkmaya başladığı o andaki ağızdaki o karma durumu anlatmak için kullanılır. Şimdi bunları yakından inceleyelim. Süt dentisyon arkadaşlar sağda gördüğünüz üzere bu şekilde bir çene yapısı, bir diş dizimi bulunuyor. Toplam yirmi adet diş var. Bunlardan sekiz tanesi insizör kesici diş, dört tanesi kanin köpek dişi yani küspit diş, sekiz tanesi de molar diş arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere üçüncü molarlarda bulunmamakta. Üçüncü molarlar e, zaten çok ileriki yaşlarda en son çıkan dişlerden. Süt dişlerinin alt ve üst çene arklarında dizelenmeleri iki buçuk üç yaşında tamamlanıyor. Ve arkadaşlar dikkat ederseniz burada premolar dişler bulunmamakta. Premolar dişler daha sonrasında çıkıyor.
Daimi dentisyondan bahsedecek olursak toplam otuz iki diş bulunur. Bu dişlerin e, dizimini sağdaki görselden görebilirsiniz. Bunlardan sekiz tanesi insizör kesici diştir. dört tanesi kanin, köpek, biküspit diştir. sekiz tanesi premolar küçük azı dişidir. on iki tanesi de molar diştir. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar sekiz tane premolar diş e, eklenmiş oldu diş dizimine. Onun dışında dört tane molar diş daha gelmiş oldu. Bu dört diş de üçüncü molarlar. Sürekli dişlerin tamamlanması on sekiz yirmi iki yaşlarını arasında gerçekleşiyor. Ve e, bu dişlerde premolarlar var arkadaşlar. Bunu karıştırmayalım. Diş formülünden bahsedecek olursam bu aslında o kadar önemli bir şey değil arkadaşlar. Yani bu diş formülü bilmeseniz de e, dişleri biliyorsanız, dişlerin sayılarını biliyorsanız, bir arkta kaç diş bulunduğunu, bir kuadranda kaç diş bulunduğunu biliyorsanız bu formülü rahatça çıkarabilirsiniz. Ama öğrenmek açısından ilk başlarda size kolaylık sağlayabilir. Bence o kadar gerekli değil ama yine de bahsedelim. Ağzın her bir kenarında ya da çeyreğinde bulunan diş tiplerinin sayısı diş formülünde gösterilir. Her kuadrantta arkadaşlar ilk olarak kesiciler, ikinci olarak köpek dişleri, üçüncü olarak küçük azı ve son olarak da azılar gösterilir. Bunların arkadaşlar diğer isimleri vardı. İnsizör, kanin, premolar ve molar diye. Bu diğer isimlerinin baş harfleri de e, yazarken o harfleri burada göstermiş. Bu şekilde e, gösterimi yapabilirsiniz. Örneğin üst çene için iki bir iki üç formülü kullanılıyormuş. Mesela bunu birazcık oraya okumadan, e, bakmadan yorumlamaya çalışalım. İnsizör olan yere iki yazmışlar, kanin olan yere bir yazmışlar. Şimdi baktığımız zaman bir kuadranda iki tane kesici diş var, bir tane de kanin diş var. Kesici dişlerden birincisi santral diş, ikincisi lateral diş. Zaten bir tane de kanin diş oluyordu. Premolar yerine iki, molar yerine de üç yazmışlar. iki tane premolar dişimiz var zaten. üç tane de molar dişimiz var. Demek ki yani bu formülü hiç ezberlemeden de bunu çıkarabiliyormuşuz, değil mi? Bunun dışında arkadaşlar süt dişleri içinde küçük harfler kullanılır ve her tipin başına süt dişi olduğunu belirtmek için D harfi getirilir. Bir hayvanın kalıcı veya geçici dentisyonu diş formülü ile ifade edilebilir. Bu formül kesir formunda yazılır ve şu şekilde gösterilir. Az önceki gösterim arkadaşlar bir çene içindi. Yani orada sadece mesela burada kesir çizgisi var ya, orada kesir çizgisinin üstündeki kısım sadece vardı. Ama bir de alt çene olduğu için onu da göstermek adına onu da kesir çizgisinin alt kısmına yazıyoruz. Mesela baktığınız zaman burada hem süt dişleri hem kalıcı dişlerin olduğu formülde üstteki tarafta mesela sayılar üst tarafa yazılmış. Çünkü o üst çeneyi belirtiyor. Ama alttaki tarafta sayılar alt tarafa yazılmış. Çünkü alt çeneyi belirtiyor.
Ve e, diş sayılarına baktığınız zaman da süt dişleri için yirmi, kalıcı dişler için de otuz iki diş bulunmakta. E, bunların açıklamalarını şöyle yapabilirim. Mesela arkadaşlar üst çene ikiye çarpması neden ikiye çarpmış mesela, bundan bahsedelim. on altı tane diş var burada aslında baktığınız zaman. Neden? Çünkü bu sadece e, orta hattan ikiye böldüğünüz zaman sağ kısmı gösteriyor mesela. Ama bir de sol kısım var. O sebepten ötürü ikiye çarpıp otuz iki şeklinde yazmış. Bu eğer kafanızı karıştırıyorsa pek buna bakmayın derim. Çünkü dişleri kendiniz öğrendiğiniz zaman da e, bunu çıkarabiliyorsunuz. Sayılarını bildiğiniz zaman, kuadran terimini bildiğiniz zaman, orta hattı bildiğiniz zaman bunlar kolayca çıkabiliyor. Ama ilk başta öğrenirken işinizi görebilir bu da aynı zamanda. Ama kafanızı karıştırıyorsa pek bakmayın derim. Şimdilik bahsedeceklerim bu kadar. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.